E bizim trit öyledir.
Hayır, yaptığın e, işin adı
Bayat ekmekleri
İşte bu tirit
neydi?
dizersin. Bu ekmek güzellemesi.
gibi yani böyle ortaya döküp evet üzerine ne koysan olur aslında.
Ee, nasıl? Bu tereyağı, zeytinyağı, sarımsak var. Onu önce erittin. Sarımsağı dövdün mü, doğradın mı?
Ee, tereyağını sadece eritiyorsun, kızdırmıyorsun, tamam mı?
Hı.
İçine zeytinyağı koyuyorsun.
Hı.
Sarımsağı doğrayıp koyuyorsun. İster ezerek koy, ister hafif irili doğrayarak koy. Biraz tane tane olacak.
Hı.
Seninkinde kaymak da kattık tabii. Sonra bu ekmeği bir güzel yağlıyorsun böyle.
Yani sütün kaymağı. Bu dilimlediğin ekmek alttan birleşik birbirine, değil mi?
Şey, Arda'nın tarifi çok güzel.
Biraz tutuyor ama sen ayrı ayrı da yapabilirsin.
Arkadaşı güzelce yağlayalım. O arkadaş orada beklesin diyor.
O zaman bu görüntü olmaz ama, değil mi? Top gibi gözüküyor.
Sonra onu harcayalım.
Ama şeyi böyle hani koparıp koparıp alıyorsun.
Hı hı. Peki e, şey, akıtma peynir, normal peynir, değil mi?
Yani eriyen kaşar türü bir peynir. Bir de beyaz peynir, biraz yağlı bir peynir.
Beyaz peynir, maydanoz ve fesleğen.
Maydanoz, fesleğen.
Ama biz
Ama şimdi biz dereotu koyacağız, reyhan koyacağız.
hı, fesleğen bulamadığımız için reyhan koyuyoruz.
Sen bize bakma.
E, belki daha güzel olacak, bilmiyorsun.
Baktık. İnşallah. Peki onları nasıl yapacaksın? Yani üstüne mi koyacaksın?
Şimdi göreceğiz.
İçin aralarına aralarına sokacağım. Bak böyle yağlıyorum ya. Bütün malzemeleri böyle aralarına aralarına koyacağım.
Tamam, bu yarısını da öbür ekmeğe koyacaksın, değil mi?
Evet, aynen.
Yeter.
Şimdi. Şimdi bak maydanozları da şöyle şöyle sokuşturuyorsun.
Aa,
Böyle.
Yeme de yanında yat.
yok ya, yeriz.
Ekmek güzellemesi.
Yani.
Güzel olanı severiz.
Evet. Biz güzeli, güzelleri severiz.
Bunların bir ölçüsü yok. Kafana göre daha bol da yapabilirsin. Bir şey yok.
Tamamen tabak zevki zaten.
Aynen öyle. Fesleğen koyalım şimdi.
Benimkiler biraz daha küçük oldu. Bunlar daha az yemek isteyenler için.
Senin
Sen niye öyle küçücük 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 yaptın?
Daha güzel olsun diye.
kes, kesimini görüyorsunuz kızlar. Boyuna kesti, sonra eline kesiyor ama alttan ayırmıyor ekmeği.
Önce evet.
Top ekmek gibi bir şey.
Püf noktası.
Yani istediğin gibi şekil verebilirsin.
Böyle top ekmeği ek,
Böyle dene. Çünkü bunu birazcık kopararak elinle yemen gerekiyor. Ee, kalabalıkta biraz zor olabilir koparırken falan ama hani tek kopara kopara yemek de zevkli olur.
Küçük küçük
peki e, ekmeğin böyle top gibi mi olması gerekiyor? No.
Nasıl istiyorsan.
Sen öyle olsun.
Yani bazlamadan bile olabilir mesela, çok kalın e, olmasın dersen.
Hmm. Ha evet.
hepsi.
Bunun üstüne şimdi peynir.
Bu evde ba- bayat ekmek falan kalıyor. Ya da kalın dilimlenmiş ekmeğiniz olabilir.
Hı hı, evet.
E, mesela Trabzon ekmeği gibi büyük dilim.
Hı hı.
E, bayatlıyor. Ekmek atmıyoruz. Her şekilde değerlendiriyoruz.
İsraf etmiyoruz.
Aynen.
İsraf etmemek için ekmek yemiyoruz.
<laughs> O daha güzel. <laughs> Hayriye.
Tabii sırf israf ettiğimiz ekmek olsa bu dediğin doğru.
Neler var diyorsun?
Biraz tabağımız küçük.
Görüntü harika. Şimdi bunu biz fırına koyacağız, değil mi?
Fırına koyacağız, evet.
Ee, fırını kaç derece ısıttık?
iki yüz gibi. Yani yüz seksen iki yüz gibi.
Onu o zaman bakıyoruz. Üzerindeki kaşar eriyince
Ay ay ay.
Altını yağlamıyoruz değil mi? Direkt böyle
hemen alıyoruz.
Koy koy.
koyuyorum.
Heh.
Ben şimdi yamak olarak seninkine,
Altını yağlamıyormuş.
Hadi sen yap bakayım Gülcan şimdi.
ben de bunu yapacağım.
Hadi aynen. Evet. Usta çırağına teslim etti.
Anında kaptı olayı.
Anında kaptı, resmen kaptı.
Anında.
Evet, fırınımızdan çıktı. Fesleğenli ve dereotlu biz ayrı ayrı yaptık. Maydanoz ikisinde de var.
Ah yumurta.
Bu biraz e, turbo olduğu için üzeri biraz kızardı.
Bunun yüzünden oldu.
Alt üst ısıtma e, da pişirirseniz yüz seksen derece, iki yüz dereceye geçmesin.
Yani evet.
Bu haliyle yiyorsunuz hemen sıcak sıcak.
Ben diyorum bu niye bu zaman ne
El,
Afiyet olsun.
kadar kaynayacak, ne olacak derken bana bakınca daha.
ellerinize sağlık.